Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball dört oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Red Ball dördümüze gireceğiz. Bu arada arkadaşlar e, dediğim gibi artık her zaman ama her zaman böyle sadece haftada iki video atacağım. Yani haftada iki gün video atacağım arkadaşlar. Bu, bu iki günün birincisi cumartesi, ikincisi de tabii ki de belli olacağı gibi pazar. Arkadaşlar ben Red Ball dörtte bütün her yeri bitirdim. Ben şu an size e, mağaralardan başlamak istiyorum ilk video olarak. Red Ball dördün. Çünkü mağaralar gerçekten yani açamayan çok arkadaşımız olmuştur. Çünkü Ay Savaşı'nda önceki o boss teyze gerçekten çok zorlamıştır herkesi. Büyük bir ihtimalle yani zorlamıştır. Çünkü gerçekten ben bile birkaç denemede yapabildim arkadaşlar. Anlayacağınız üzere o yüzden ilk başta burayı tanıtmak isterim. Kaan'ın fa fa far, fabrikayı <laughs> fabrikayı e, geçmek kolay aslında. E, ben onun e, ben onu zaten biliyordum da size de söyleyeyim. Yani aa bu e, daha üst düzey kesin bu e, zordur biraz diğer arkadaşlarımız. Yani muhteme, muhtemelen demişsinizdir. Ama hiç üzülmeyin arkadaşlar, yeşil tepelerden e, birazcık daha zor, sadece orman şeylerinden bile zor değil yani, o kadar diyeyim. Ama sadece zorluklar, yeni gelen zorluklar şunlar. E, sizi gördüm patlayan e, değişik e, kareler var arkadaşlar. Karanlık fabrikada. Evet neyse çok laf yapamayalım. <laughs> Başka şeylerden konuşalım. Arkadaşlar biliyorum Brawl Stars videosunu çok çekmiyorum. Çok çekmedim uzun zamandır video hatta. Video çekmiyordum uzun zamandır. Bu yüzden dönmek istedim tekrardan size. Evet evet hayır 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 hayır. Ha. Oy. Yakalanacaktık hepsine. Güzel bir... Hadi alalım. Ay ben şu mağaralar arka planı çok seviyorum. Daha önce de oynamıştım. Bitirmiştim ben bu oyunu. Cidden çok güzel değil mi? Aa, şimdi aklına gelmiş. <laughs> Ne oldu, beni hatırlayamamıştın ilk önce? Hayır hayır hayır. Uf.
Arkadaşlar bu arada ee, size çok güzel bir mobil oy- başka bir oyundan bahsedeceğim. Bundan başka. Brawl Stars'ı indirebilirsiniz. Ee, şimdi onu demeyeyim de tabii ki de indirenleriniz vardır. Bayağı indiren var çünkü o, bu oyunu. Bu oyunu çok indiren yok da neyse. Red Ball'un yeni çıkan bir oyunu var, yeni bir daha. Bu Red Ball dört oyunun yapımcısı şöyle bir oyun daha çıkardı arkadaşlar. İsmi arkadaşlar. Arkadaşlar ismini söyleyeceğim de şu beni rahat bırakmayacak belli. Gelme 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 gelme. Üf. Arkadaşlar ismini hemen söylüyorum. İsmi Red Ball Super Run. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ya evet öldüm. Evet arkadaşlar Red Ball Super Super Run diyerek bunu bulabilirsiniz. Super Run mıydı, öyle bir şeydi. Öyle yazıp bulabilirsiniz bu oyunu arkadaşlar. Evet, uzun zamandır sö- söyleyecektim bu oyunu aslında. Öneriydi bu oyun. Arkadaşlar ama yani şu var ya, şu beni çok sinirlendirdi. Bir de kendi sinirleniyor. Sen beni sinirlendirdin. Sen niye sinirleniyorsun ya? O bunu bunu şunu bunu vallahi fark etmiyor ha. Zaten aslında onlar sadece topları görebilir. Anam. Haydi Allah'a emanet. İşte geliyor Red Ball harekat. Selam canım, Beram canım, öldürmeseydin iyi olurdu canım canım. Hah be. Ee, ben şunu alayım. Kaçayım. Aa. Ay ay. Uuu. İşte bu abi. Bir canla anca yani buraya getirene kadar beni bekleyecektin değil mi ya orada? İş. Arkadaşlar maalesef bugünkü videomuz bu kadardı. Gerçekten yani. <sighs> Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Evet, çok kısa bir video oldu çünkü Red Ball birazcık zor bir oyun. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz <laughs> bu kadardı. Tekrar tekrar söylüyorum ama kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğenin lütfen arkadaşlar. Hadi hoşçakalın.